Şimdi soruya baktığımızda bir üslü sayılar denklem sorusu görüyoruz. Önemli olan nokta neydi? Bu üsler tek mi çift mi ona bakıyorduk. Baktığımızda buradaki ifadelerde üç olduğunu ve bunda tek olduğunu görüyoruz. Direkt içlerini birbirine eşitlediğimizde bize x'i veriyordu. üç x eksi bir eşittir iki x artı dört dersek atalım atalım. Buradan x gelir. Buradan beş gelir. Yani x kaç oluyormuş direkt? beş. üç x eksi bir üzeri altı eşittir x artı üç üzeri altı eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu soruya baktığımızda ise üstlerin ne olduğunu görüyoruz bu sefer. altı yani çift sayı. Şimdi x üzeri a eşittir y üzeri a olsun. Şu a'lar da arkadaşlar diyelim ki çift olsun. Öyleyse siz önce x eşittir y dersiniz. Bir de x eşittir eksi y demeniz lazım. İki tane sizin çözüm kümenizi oluşturan buradan ifade çıkar arkadaşlar. Neden çift olunca iki tane yapıyoruz? Çünkü neydi? ikinin karesi de dörttü. Eksi ikinin karesi de dörttü. Yani dört veren değer iki de olabilir, eksi iki de olabilir diyerek bir artılı bir eksi olarak açıyoruz. Açarak işlemi yapıyoruz. Ne yapacağız burada? Önce üç x eksi bir eşittir x artı üçü bulup buradan x çekeceğiz. Bir de üç x eksi bir eşittir eksi parantezinde x artı üç diyeceğiz. Yaptığımızda bunu buraya atalım, bunu buraya atalım. Buradan iki x gelir. dört. X ne yapar buradan? iki. Burada ise üç x eksi bir eşittir. Eksiyi dağıttığımızda eksi x eksi üç gelir. Eksi x'i buraya atalım, eksi bir buraya atalım. Buradan dört x eşittir. Eksi üç artı bir daha eksi iki. Her tarafı dörde bölersek x eşittir eksi iki bölü dört. Onu da sadeleştirirsek eksi bir bölü iki yapar. Benden ne istiyor ama? Diyor ki bu x değerlerin toplamı kaçtır diyor. bir bölü iki ve ikiyi toplayalım. iki artı eksi bir bölü iki artı eksi eksi yapar. iki kere iki dört. dörtten bir çıktı mı üç bölü iki Bolu bizim cevabımız olur. A kare eksi dört a üzeri iki iki yüz elli altı eşittir a eksi altı üzeri iki yüz elli altı eşitliğini sağlayan a tam sayı değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. Üste baktığımız zaman iki yüz elli altı yani nedir? Çifttir. Çiftse bir pozitif bir negatif olarak açacağız. A kare eksi dört a eşittir a eksi altı yaparsak. A'yı ve eksi altıyı buraya atalım. A kare eksi beş a artı altı eşittir sıfır.
Arkadaşlar ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem çözme kısmına geldik. Ne yapacağız? Buraya A, buraya A diyeceğiz. Buraya üç, buraya iki diyeceğiz. Eksi eksi yapacağız. Çapraz yaptığımızda eksi iki A, eksi üç A, eksi beş A yaptıysa düz bir şekilde alacağız. Diyeceğiz ki A eksi üç çarpı A eksi iki eşittir sıfır. A buradan üç gelir. A buradan iki gelir. Sonra bir de negatif olarak açalım. A kare eksi dört A eşittir. Eksi parantezinde A eksi altı. A kare eksi dört A eşittir. Eksiyi dağıtırsak eksi A artı altı. Eksi A'yı ve artı altıyı atalım. A kare eksi üç A eksi altı eşittir sıfır yapıyor. Diskriminant yapacağız dediğim gibi. Diskriminantı ne yapacağız? B kare eksi dört A C. B'si kaç? Eksi üçün karesi eksi dört çarpı A'sı bir, C'si eksi altı. dokuz artı yirmi dörtten kaç yapıyor? otuz üç. Şimdi x bir dediğimizde eksi b artı kök delta bölü iki a'ydı. x bir eşittir eksi eksi üç artı kök otuz üç bölü iki çarpı bir. Şimdi bizden ne diyor? A tam sayı değerlerinin çarpımını soruyor. E şimdi buradan gelecek bir sonuç bize arkadaşlar tam sayı değil. Bize buradan köklü bir ifade, yani irrasyonel bir sayı gelecek. O yüzden buradan tam sayı gelmez. Aynı şekilde x iki neydi? O da eksi b eksi kök delta bölü iki a. Yine buradan da köklü ifade geleceği için buradan da tam sayı gelmez. Ne diyor? Bunların diyor çarpımı diyor bulduklarının. Tamam, ben kim bulmuştum? üçü ikiyi. O zaman üç ile ikiyi çarptığımda kaç yaptı? altı. Edirne. üç üzeri x eşittir sekiz, iki üzeri y eşittir yirmi yedi olduğuna göre x çarpı y kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımızda bunun bir T Y T sorusu olduğunu düşünmek lazım. Yoksa biz bunu logaritmadan da çıkartabiliriz. Ama T Y T sorusunda bunun bir pratik yolunun olması lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki bizim vermiş olduğu iki tane denklemi dikkatlice incelememiz gerekiyor. Tabanlara bakalım. Burada ne var? üç üzeri x. sekizi hangi tabanda yazabilirim?
iki üssü üç. Sonra aşağıya iki üssü y eşittir yirmi yedi de üç üssü üç. Şimdi birinci denklem ve ikinci denklemde görmüş olduğun gibi tabanlar ne oldu? üç ve iki oldu. O zaman senin bu tabanlardan bir şeyler çıkarman gerektiğini hissetmen gerekiyor. Şöyle bir şey de yapmak lazım. Birinde üç burada, birinde burada, birinde iki burada, birinde iki burada. Olur mu? Güzel değil. Güzelleştirelim. üç üzeri x eşittir iki üzeri üç. üç üzeri üç eşittir iki üzeri y yapıyorum. Daha sonra diyorum ki benim bir özelliğim var. Eğer tabanlar aynı olup böyle alt alta yazıldığında eşitlik varsa sen bunları bölüyorsun. Aynı zamanda tabanları götürüyorsun. Ne kaldı geriye? X kaldı. Bölü aşağıda üç. Üstte üç kaldı, aşağıda y. İçler dışlar yaptığında x çarpı y eşittir üç çarpı üçten x çarpı y eşittir dokuz olarak çıkıyor. Tipik bir sorudur. T Y T sınavlarında çıkar. Dikkat etmek gerekir. Boş boşuna soru kaçırmayalım. beş üzeri x artı y eşittir altmış dört. beş üzeri x eksi bir eşittir on altı bölü beş olduğuna göre beş üzeri y ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi sol tarafta beş tabanları var. Sağ tarafta altmış dört. Bunu iki ve dört tabanına çevirebiliriz. Hatta sekiz tabanına çevirebiliriz. Ama burada on altı bölü beş var. Gördün mü? Şimdi on altıyı iki ve dört tabanına çeviririz de beş burada güzel durmuyor. O zaman benim beş hemen şu karşıya çapraz olarak ne gider? Çarpım olarak çarpayım. Ne olur? beş üzeri x eksi bir çarpı beş eşittir on altı mı olur? Bu beşin üstünde bir mi var? Tabanlar aynı iken üslü sayılarda çarpma yapılıyorsa üstler toplanırdı. O zaman beş üzeri x eksi bir artı bir eşittir on altı mı? O zaman ben buradan birleri götürürsem beş üzeri x'i on altı olarak bulurum. Şimdi gelelim sol tarafa. Üst tarafa daha doğrusu birinci denkleme. Ne diyor? beş üzeri x artı y diyor. altmış dört. İki tabanı da çevirelim. iki üssü kaç yapar? altı. Burada ne kaldı? beş üssü x eşittir on altı nedir? iki üssü dört mü? Daha sonra ne yapacağız demiştik? Bunları taraf tarafa böleceğiz.
beşler gitti, ikiler gitti. Ne kaldı? X artı y bölü x eşittir altı bölü dört. Sadeleştirirsek buradan üç, buradan iki. İçler dışlar yaparsak üç x eşittir iki x artı ikiye mi yaptı? E, y, x'ler yok olmadı. Bakalım ne yapacağız? Atarsam buraya x eşittir ikiye kaldı. E şimdi ben beş üzeri x'e on altı bulmuş muydum? O zaman ben buradaki x yerine y yazsam, daha doğrusu ikiye yazsam beş üzeri ikiye de mi on altı yapar? Benden beş üzeri y'yi istiyor yalnız. ikiyi yukarıya atayım. Üstün üstü çarpılırdı çünkü. on altı. Peki arkadaşlar neyin karesi on altı yapar? beş üssü y. O zaman buradan dört yapar.
Dört.
iki üzeri x çarpı üç üzeri y eşittir on iki. üç üzeri x çarpı iki üzeri y eşittir on sekiz. Olduğuna göre x artı y toplamının sonucu kaçtır? Şimdi baktığımızda sol tarafta x ve y'ler ikiler ve üçlüler tabanları var. Sağ tarafta on ikiler ve on sekizler var. Taraf tarafa bunları çarpalım bu sefer. Taraf tarafa çarpalım. Ne olur? iki üzeri x çarpı üç üzeri y çarpı üç üzeri x çarpı iki üzeri y eşittir on iki çarpı on sekiz yapar. Tabanlar aynı iken çarpma yapılıyorsa üstler toplanırdı. iki üzeri x artı y çarpı üç üzeri x artı y eşittir. Şimdi on iki arkadaşlar ikinin karesi çarpı üçün birinci kuvveti. on sekiz ikinin birinci kuvveti çarpı üçün ikinci kuvveti. Alırsam buraya iki üzeri x artı y çarpı üç üzeri x artı y eşittir iki üzeri üç. Buradan da üç üzeri üç gelecek. E baktığında x artı y de üç. üç üzeri x artı y de üç. O zaman direkt x artı y eşittir üç. Böyle de bulabilirsin. İstersen değer vererek direkt buradan da açabilirsin. Yani bunu iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir deyip işte x buradan ikidir, y buradan birdir dersin. Sonra ikinci vermiş olduğu denklemde de yerine yazarsın ki doğru mu değil mi kontrol edersin. Doğruysa zaten direkt cevabın iki artı bir olarak üç yaparsın. Sonucun çıkar. Üslü sayılarda eşitsizlik sorularını yaparken bilmemiz gereken birkaç husus var arkadaşlar. Bunlar şu. A değeri birden büyükse A üssü M, A üssü N'den küçükse M N'den küçüktür. Düz mantık. Ama A değeri sıfır ile bir arasında iken bu sefer üstlerini aldığında üs ne kadar büyürse değer o kadar küçülür arkadaşlar. Tam tersi olur. A birden büyükken sıkıntı yok. Ama A sıfır ile bir arasındayken üs büyükse değer küçüktür. Tam ters sıkıntısı vardır arkadaşlar.
Bu bilgiler ışığında bu soruya bir bakalım. Diyor ki dört bölü üç üzeri dört x eksi iki küçüktür dokuz bölü on altı üzeri x eksi iki. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diyor. Burada yapmamız gereken öncelikle bu vermiş olduğu tabanları birbirine benzetmek gerekiyor. Birbirine benzeteceğiz ki tabanları silip üstler hakkında yorum yapabilelim. Sol taraftaki üslü sayıda dört bölü üç tabanı, diğerinde dokuz bölü on altı var. Şimdi bu dört on altı ile ilişkili, üç ile dokuz ile. Her ikisinde karesi var ama çapraz yerlerde. Yani pay payda olmuş, payda pay olmuş. Bunu döndürmek için ne yapmak gerekir? Nasıl döndürebilirim ben bir sayıyı? Sayıyı döndüren?
Üstüne eksi alarak.
Süper. O zaman ben bunu dört bölü üç üzeri dört x eksi iki küçüktür dört bölü üçün eksi ikinci kuvveti olan dokuz bölü on altı elde ederim. Bunun x eksi ikinci kuvveti desem. Doğru mu yaptım? dokuz bölü on altı buradan elde edilebiliyor mu? Evet, elde edilebiliyor. O zaman yazıyorum yine. dört bölü üçün dört x eksi ikinci kuvveti küçüktür. Yine dört bölü üçün üstünün üstü ne yapılırdı arkadaşlar? Çarpılırdı. Bununla bununla çarpalım. Eksi iki x artı dört. Şimdi tabanlara baktığımızda dört bölü üçü görüyoruz ya. dört bölü üç nedir arkadaşlar? Nasıl bir sayıdır? Birden
Büyük.
aynen öyle.
Küçük.
sıfır, bir. Bakın dört bölü üç arkadaşlar bölelim. bir kere üç, üç. İçinde bir kalıyor. Daha onda üç, dokuz diye gidiyor. bir nokta üç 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 gibi bir sayı. Yani birden büyük bir sayı. Birden büyük bir sayı olduğunda direkt silip eşitsizlik aynı kalır. Ama birden küçük sayı olursa o zaman ne yaparız? Eşitsizlik yön değiştirir. dört x eksi iki küçüktür eksi iki x artı dört oldu. Bunu buraya atalım, bunu buraya atalım. altı x küçüktür altı. Ne diyor? X'ler küçüktür bir. X'lerin birden küçük olması demek, sayı doğrusunu yaptığımda şurası bir, birden küçükler. Burası arkadaşlar bunun içi boş. O zaman eksi sonsuzdan bire kadar eksi sonsuz açık, bir de açık. A şıkkı diyoruz.